O da misafir geldi. Sarı siyah. Of, dünyanın en güzel arısı. Bu hareketlerin anlamını bilmiyorum. Uçmaya hazırlanıyor mu? Uçamadığı için çıkış yolunu aramak <laughs> üzere bu hareketleri mi yapıyor? Yok, tüylerini temizliyor. Dünyanın en güzel arısı diyebilirim. Penceremize kondu. Hemen bir şekerli su yapalım ona da. Kesme şekeri ıslattık ve arıya enerji kaynağı gıda alması için pencerenin yakınlarına koyacağım. Evet, pencereye koyduk şekerli suyu. Umarım arımız oradan besinini alır. Biliyorsunuz arkadaşlar, arılar doğadaki tüm bitkilerin polenlerini taşımak için yegane yardımcılar. Eğer arılar olmazsa bitkilerin bitkisel <laughs> hayat yaşayacağı, belki de yok olacakları bir döneme gireceğiz ki buna çok az kaldı. Çünkü dünyanın değişen frekansları, çeşitli sebepleri var, antiparantez. Bu değişen frekanslar yüzünden arılar artık yön bulma kabiliyetlerini yitirdiler. Bu yüzden arı nüfusu da azaldı ve bu var olan gıda kıtlığına bir de bu katmerlenirse Allah hepimize yardım etsin. Bugün de bile yardım etsin. O günü hiç görmek istemezsiniz. Onun için arılar çok değerli. Tamam. Yeteri kadar <laughs> temizlendin artık. Biraz da besin almalısın. Sevgili arı. Kesme şekeri de eridi. Neden bu hareketleri yapıyor bilmiyorum. Yavru bir arı, o yüzden tüylerini mi aktive etmeye çalışıyor uçmak için? Kanatlarını mı hareketlendirmeye çalışıyor? Hiçbir fikrim yok. Ama gerçekten çok güzel bir arı. Kanatları küçük. Türleri mi böyle bunların, yoksa yavru bir arı mı? Çünkü bunlar çok büyük oluyorlar. Şimdi yüzünde bacaklarını gezdiriyor. Yüzünde, kafasında uçmaya hazırlanıyor galiba. Neyse, iki pencere arasından kurtuldu. Şekerli suyu da orada. Aa, gitti. Şekerli suyunu içmeden, yemeden. Doğa ona ihtiyacı olan gıdayı verecektir diye ümit ederek güle güle arıcık.
Bu şekerli suyumuz burada yine kalsın. Çünkü başka arıların enerji kaynağı olabilir. Burada da bizim güvercinlerimizin buğdayları ve suları. Güvercin, kumru. Bu şekerli suyumuz burada dursun. Megoş'um gelebilirsin artık. Arı gitti. Arıyı sinek <laughs> muamelesiyle patilemeye çalışıyordu. Elini sokacak. Ondan sonra uğraşacağız. <laughs> Onu dışarı kapattım. Şimdi arımız gittiğine göre pencerede rahat rahat takılabilirsin cancağızım. Au, sakın ha. Ya bundan korkuyorum. Onun için kapatıyorum sana o pencereyi. Kuşları yakalayacağım zannediyor. O esnada Allah korusun pencereden atlar diye korkumdan kedinin geçemeyeceği kadar kapatıyorum pencereyi. Olur mu olur. Az önce kaybettiği dengesini pencere açıkken de kaybedebilir. Ya kapatalım biz penceremizi. Arının şekerli suyu da orada kalsın. Buradan geçemezsin. Şimdi güvendesin. <laughs> Misafir yavru kedimiz var. Ona kulak kesildi şimdi. Hani nerede? Nerede kardeş? Ay ya benim çocuğuma. Ya benim güzelliğime. İkisi de kapımıza geldi ve gitmedi. Bu bizim ilk çocuğumuz. Ha benim güzel oğlum. Bu da ikinci oğlumuz. Değil mi anneciğim? Bakayım Megoş. Ha benim güzel çocuğum. Pamuk prensim benim. Bakışlarını yerim. Sinek peşinde o hala. Golden de bebek olduğu için herhalde inanılmaz yiyor. Bu devamlı boğaz peşinde. <laughs> Ya benim güzel oğlum. Yabani ama biraz. Sevemiyoruz. Kucakta kalmıyor, hemen kaçıyor. Ya benim güzel oğlum. Miu. Miu. <laughs> No, çok yedin, hayırdır? Sindiremedin galiba. Dün bunda yattı. Kapısını açalım. Kendini burada güvende hissediyor demek ki. Golden al oğlum, bak açtım kapıyı. Al, açtım kapıyı anneciğim, bak. Bak burada. Burada burada. Heh.
<laughs> Açtım. Kendi hemen girdi. Sevdik. Orada güvende hissediyorsa bir yere giderken de kolaylık olur bizim için. Diğer kedinin zaten daha önce alıştırmış olduğum sırt çantası var. Bunları da kutunun içine yemek koyarak alıştırdım. En sevdikleri yemeği kutunun içine koydum. Orada beslenip kendilerini güvende hissettikleri zaman kutuya alışmaları daha kolay oluyor. Bilginiz olsun. <laughs> Hiç uğraşmıyoruz. Kendiliğinden giriyorlar kutularına. Bunu da ek bir bilgi olarak aktarmış olalım. İyi sevgili dostlar. Sevgiyle kalın, sağlıkla, huzurla, mutlulukla, bereketle kalın. Görüşmek üzere. Golden. Bay bay de hadi arkadaşlara. Bay bay. Megoş'um. Hadi sen de bay bay de. Megoş. Megoş'um. Bu iplemez. Sadece canı istediği zaman ipler bizi. <laughs> Hadi bay bay.